Lan ben nereye düştüm böyle ya? Bu ağzı açık adam da kim? Ne oluyor?
Çalışmıyor lan.
Çalışmam tabii, pilim bitiyor. Az itele bakayım arkadan çalışır o. İtele lan, dur lan, pantolonu indiriyordun ya. Ay akşamdan ışıktır. Ya la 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 lan iteleme lan, bunun da elinden ayarı yok ya. Yüküm şimşir kaşıktır. Ağzını kapa, sinek kaşıyacak. Dilo lan, rezil olduk millete. Ulan yakışıyor mu hiç bana böyle kıvırmak? Barbie izlemiyordur umarım. La kapa lan, yeter, rezil oldum, kapa. Kapa lan, bas düğmeye bas düğmeye. Bak hele cintonik mi şu bardaktaki? Beni bir baldır bakayım içine.
Daha çok bu ilişkide şeyi merak etmişimdir.
Abu.
Bu ilişki demek belki doğru değil.
Balonlara bak, balonlara.
Bu kadar yaş farkı olan ilişkilerde
Ne güzel de uçuyorlar balonlara, uçtu.
birbirlerine yetiyorlar mı acaba konuşurlarken?
Yeterim ben sana, yeterim abla. Bak benim bıdık boylu olduğuma bakma. Şarjlı pili bana bir taktın mı ben her şeyi yeterim.
Anlaşabiliyorlar mı?
Şarkı söylerim, dans eder.
Evet.
Ne yapıyorsun lan? Bir dakika. Hop lan, ne oluyor lan? Bana bak, yengene el kol hareketi yapma, dalarım ha. Şşt, önce ben gördüm oğlum. Lan tutmayın lan beni. Bırakın lan. Ayaklarımdan yapıştırmışlar oyuncağız diye. İmalat hatam var ama ben gururlu bir oyuncağım, tamam mı? Defoluyum ama para bende gülüm. İmalat hatamla sev beni. Eğer memnun kalmazsan fişimi ver, iade et beni.
Arap Hoca'yı tanıyorum.
Orası kapandı şimdi ama.
Ne bakıyorsun oğlum, bakma lan. Kıskanırım ben, deli olurum ha burada. Lan çıkarın beni buradan. Lan dağıtırım ben buraya lan, tüfeğim nerede? Tüfeğimi getirin bana. Bakma lan balonlara. He? Ne yapıyorsun lan pervane, dönüyor mu? Lan helikopter ne yapıyorsun lan?
Ne bu aganigi maganigi?
Sen daha iyi bilirsin ne olduklarını. Senin cebinden çıkmadı mı onlar hınzır? Ceviz, incir, fındık, bir tek mesir macunu eksik. Aha o da ağzında, Allah cezanı vermesin. Çiğneme lan.